Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink'in iki gün önceki konseri Japonya'da Blackpink konser verirken şarkı ve dans bitiminde Jennie izleyiciler arasında bir annenin afiş tuttuğunu ve afişte oğlumla evlenir misiniz yazısını görünce hemen tepki verip hani nerede oğlunuz, kaç yaşında görmek istiyorum, kameralar lütfen onu çekin deyince adam utancından kaçıyor ve kameralar bu yüzden adamı çekemiyor. Jennie de adamı göremiyor. Afişte yazılanlara ve Jennie'nin tepkisine bakalım.
息子見たい。息子見たい。カメラに見せてください。
We were too close to the stars. I never knew somebody like you.
Ben adamın yerinde olsaydım zaten Jennie adamı görmek istiyormuş. Direkt kendimi kameralara gösterirdim. Jennie ile biraz konuşurdum falan. Yani anlayacağınız adam hayatının şansını kaybetmiş. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sonraki videolarımdan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.